Hocam demin anlattı.
Dalında mı olgunlar?
Yeşil zeytinleri görüyor musunuz?
Ben de tutuyorum. Toplamasının bir usulü var mı? Böyle çekmek yeterli mi?
Üzerinde toz gördüğünüz kaolin. İşte bizi koruyuculuğu sağlayan bu. Bunu sildiğiniz zaman
Klorofilli zeytinyağını
Burası mı?
Evet. Dünyada bir numara İspanya değil mi hocam? Üretim açısından İspanya ama bir numara
Biliyorum ya, tamam.
Bir daha
Çok önemli, çok güzel faaliyetler yapan bir kurum. Şöyle bir örnek verebilirim. Madencilik faaliyetinin esasında sahanın geri dönüşümünün yapıldığı, doğaya yeni kazanımının mümkün olduğunun bir örneğini yaşıyoruz. Burası Hüsamlar diye Yeniköy Kemerköy enerji santrallerinin ruhsat sahası olan Hüsamlar dediğimiz bir bölgedeyiz. Burada daha önce madencilik faaliyeti yapılmış, kömür çıkarılmış bir alanda sizin de gördüğünüz gibi rehabilite edilmiş ve zeytin ağaçlarıyla ağaçlandırılması yapılan bir alanı görüyoruz ve bugün burada biz de bu rehabilitasyon faaliyetine destek vermek adına bugün ağaç dikim törenine biz de katıldık.
Burada bir örnek de veriyoruz. Arkamızdaki zeytin ağacı arkadaşların söylediğine göre 300 yıllık bir ağaç ve bugün burada bunu yeni bir yerine sembol ağaç olarak bu rehabilitasyon sahasına zeytin ağaçlarının her yaşta, her durumda, her koşulda iyi yapıldığı takdirde taşınabileceğini, yeni yerinde de yaşayabileceğini örnek olarak bundan sonraki süreçte belki gelecek sene yaşadığını da tespit ederek görmek açısından bugün burada bir 300 yıl ağacın bir taşınma örneğini görüyoruz ve bugün dikim törenine katıldık. Madencilik faaliyetlerinde önce insan, sonra çevre, sonra katma değerli madencilik ilkesi doğrultusunda çalışıyoruz.
Son 3 senede yaptığımız dikimlerle yaklaşık 576 hektarlık bir alanı doğaya geri kazandırdık. Bu rakam şu açıdan önemli. Ülkemizde Cumhuriyet tarihinde tek seferde yapılan en büyük maden rehabilitasyonu. Burası daha önceki törenlerimizde bahsetmiştik. Halkımızın gelebileceği, dinlence ve mesire alanı olarak kullanabileceği alanlardan bir tanesi olmasını hedefliyoruz. Bu sabah güzel bir etkinliğe daha ev sahipliği yaptık. Geçtiğimiz 1,5 ay önce taşıdığımız 151 adet zeytin ağacımızın hasadını gerçekleştirdik.
Canım. Delikanlı genç olan.